elli üçüncü Deniz Kuvvetleri Kupası Uluslararası Açık Deniz Yat Yarışı Muğla'nın Fethiye ilçesindeki Göcek açıklarında tamamlandı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı himayesinde Türkiye Açık Deniz Yarış Kulübü'nün organizasyonuyla ve AKPA Kimya'nın ana sponsorluğunda düzenlenen organizasyonda otuz iki yarışmacı mücadele etti. Tek etaplı beş yüz elli beş deniz mili mesafesine sahip yarışın ödül töreni D-Marin Göcek'te yapıldı. Törende Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Orkestrası çeşitli marşlar ve türküler seslendirdi.
Dumanlara hükmeden Barbaroslar geliyor.
Güney Ege Saha Komutanı Tümamiral Yalçın Payal törende yaptığı konuşmada beş yüz elli beş deniz mili gelmeyi dünyada az kişinin, Türkiye'de ise çok az kişinin başarabileceğini söyledi. Geçen yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, Deniz Harp Okulu'nun iki yüz ellinci kuruluş yıl dönümü olduğunu hatırlatan Payal, elli üç yıldır bu hikaye devam ediyor. Bu yılda ülkemiz ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için özel bir yıl. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü dedi. TAYK Genel Müdürü Can Giray ise İstanbul Boğazı'ndan start alan yarışmacıların Göcek'te yarışı tamamladığını ifade etti. Yarışın güzel geçtiğini belirten Giray şunları söyledi.
Bir kazananı ya da kaybedeni yok. Bu kupaları kaybetsek de kazansak da bir tek şeyi kazandık. beş yüz elli beş mil hiç durmaksızın kadınlı erkekli ekiplerle ta İstanbul'dan buraya kadar geldik. Bu sularda yelken yaptık.
Törene Fethiye Kaymakamı İsmail Hakkı Ertaş, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Neslim Eski, İl Emniyet Müdürü Ali Can Bolat'la çok sayıda askeri personel, protokol üyeleriyle yarışmacılar katıldı. Organizasyonda Deniz Kuvvetleri Kupası'nı Fenerbahçe bir kazandı. I R C sıfır kategorisinde Arkas, I R C bir kategorisinde Fenerbahçe bir, I R C iki kategorisinde Gain Orange Sailing Team, I R C üç kategorisinde Zamazingo teknesiyle ekipleri birinci oldu. Dereceye girenlere kupa ve madalyalarının verildiği törende müzisyen İskender Paydaş konser verdi.